Bekir Pakdemirli açıklamıştı. Toplantı esnasında Karadenizli balıkçıları merakla beklediğin yasağın saat e, yasağın sıfır yedi Şubat saat sıfır sıfır birde sona ereceğini açıklamıştı. Tabii ki bunu açıkladığı andan itibaren de önemli tedbirleri de söyledi e, Tarım ve Orman Bakanı. Çünkü Karadeniz Karadeniz'de hamsi yasağı ile ilgili e, önemli kararlar açıklamıştı. Bu kararlardan ben başlıcalarını hemen izleyicilerimize aktarmak istiyorum. Özellikle av için il ilçe müdürlüğüne yazılı beyan ile süreç başlayacak. Bundan sonra bakanlık av gemisinde en az bir görevlendi bulun bir görevlendi bulunduracak. Karadeniz kıyısı bulunan tüm il müdürlüklerinde en fazla iki adet karaya çıkış noktası belirlenecek. Bu oldukça önemli ve avlanan hamsiler belirlenen çıkış noktalarından il ilçe müdürlüğü gözetiminde çıkarılacak ve mühürlenecek. Özellikle dokuz santimetrenin altında yasal olmayan hamsiler avlatılmayacak. Eğer onunla ilgili dokuz santimetrenin altında çıkan av, avlanmış hamsiler varsa da bunlarla ilgili de e, teknelerle ilgili, tekne sahipleriyle ilgili de ceza işlem uygulanacak. Süreç tabii ki başlayacak ama yedi Şubat sıfır sıfır birde başladığı andan itibaren de yeni tedbirlerle başlıyor bu sefer hamsi yasağı. Öncekilerden çok farklı. Çünkü önemli kararlar alındı. Çünkü Karadeniz'in sembol balığı özellikle e, hamsi hem e, Karadeniz'e tüm Türkiye'nin tükettiği bir balıktı. Hem de ihracat yapan bir balıktı. Oldukça önemliydi. Ve bu önemli ham, hamsinin devamı için e, tekrar yasal boy sınırlarına gelmesi için de yeni tedbirler alın, alınması gerekiyordu. O tedbirleri de dün Samsun ziyaretinde e, açıklamalarda bulunan Bekir Pakdemirli açıkladı ve önemli kararlardan başlıcalarını biz izleyicimize aktardık. Nihan Koyuncu Yontar, hemen şunu aktarmak istiyorum. Bizler şu anda Samsun'da e, balıkçı barınağındayız. Burada aslında e, balıkçılar sabahın erken saatlerinde yine avlarına devam ediyor. Çünkü hamsinin dışında diğer balıkları avlıyorlar. Özellikle mezgit, barbun, diğer hamsi avına çıkıyorlar. Ee, özellikle yedi Şubat'tan itibaren, yani bu geceden itibaren diğer avlanmaya çıkacaklar. Ama şu anda Karadenizli balıkçıları çok e, görmemiz mümkün değil. Çünkü onlar şu anda yine deniz kıyılarında, başka alanlarda hamsi yasana ve diğer balıkları avlanmaya devam ediyor diyelim ve sözü tekrar Ankara'ya aktaralım.